Ya nereye gidiyorum? Ben yola gidiyorum.
Şurada bardak var.
Yola gidiyorum. Git amına kodumun çocuğu.
La yapacağız sikeceğim yapacağınız işi ya.
Tamam, sinirlenme. Yarın yola gidiyorum, git git.
Oğlum yarın yola gitmez adam bir şey demeyecek.
Sakin ol, sakin ol. Tamam ver kolayı çek de vereceğim.
Sakin ol otur.
Oğlum yola gidiyorum diyorum.
Bağırma.
Fakat yapma yarın yola gidiyorum diyorum. Adam canını sıkma.
Medine'yi düzgün söylemeden söyle vereceğim.
Hadi oğlum bir çay daha
Kabristan?
Kabristan'a söyle, kabristan'a.
Ha.
Kabristan'da söyle.
Oğlum ben yola gidiyorum.
Söyle söyle.
Abi 1 lira daha veriyorum. Kabristan'a söyle, 1 lira daha veriyorum.
Oğlum ben yola gidiyorum.
Ver.
Al 1 lira bak bak.
Abi sen yolunda çiçek atmışlar.
Düzgün söyle.
Öyle de, öyle de, öyle de.
Bak onlar da verecek.
Bak sen yollarına kalmış. Oğlum ben yola gidiyorum ya.
Düzgün.
Yola gidiyorum.
Nereye gidiyorsun sen?
Ankara'ya gidiyorum ya.
Hayırdır sen mi götürüyorsun birader?
Ben gidiyorum. Bana uçak toplamaya gidiyorum ya. Uçak toplayacağım ya.
La yalan söyle gidemez ya. Gider lan, niye gitmesin ya?
Lan amına kodumun çocuğu. Aman Amına dilini sikerim amına kodumun çocuğu.
Tamam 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 tamam. Dur lan. Tamam lan dur.
Ağlama sen de ya. Yola gidiyorum ya ben.
Tamam oğlum bir şey demedik Allah.
Tamam ver al amına kodumu ya. Al.
Lan amına kodumun sikeyim amına kodumun sikeyim.
Tamam lan tamam.
La parayı al, parayı çalacak lan.
Lan amına kodumun çocuğu seni.
Tamam lan sakin sakin. Sakin otur otur şuraya.
Lan bırak ya sen nereye gidiyorsun?
<laughs> Bırak ya amına koyayım yapacağınız işin ya.
Dur lan adamı.
Dur ya.
La kapının ağzından çekilsin. Yusuf çekil kapının ağzından ya, adam gidecek ya.
Tamam ver vereceğim ne bağırıyorsun ya? Al. Ya avucunu aç da şuna vereceğim.
Lan sen dur ortada.
La verecek.
Sen alırsın sen sıkma yola gidiyorum ya bak. Hayvan.
Dalga geçmeyin lan adamına.
Yola gidiyor sana diyor.
Tamam ver ne bağırıyorsun ya?
Yalan söyle lan yalan.
La şu bardağı versene abi amına koyayım.
Ya amına kodum çocuğu.
Yeter artık lan, canlı yine ettik amına koyayım. Yarın yola gidiyor lan adam.
Yola gidiyorum işte ben.
Ver şu parayı.
İşte 500 ver adam ya.
Adamın beşini verin lan.
Abi bir çay içek diyorum ya.
Yarın yola gidiyormuş ya.
Tamam gel hadi gel bırak. Bırak eğer Allah'ını seversen Yusuf ya.
Yola gidiyorum bak içmeyeceğim ya.
Kimsin adam oğlum?